Versin. Ben bir kez daha şükranlarımı arz ederken bir hatıra resmi almak üzere yan tarafta inşaatımızın başladığı yerde her an hep yanımızda olan, hiçbir telefonumuza karşılıksız bırakmayan, elinden geldiği kadar Hazreti Mevlana'nın mezarı üzerine bin iki yüz yetmiş dört yılında inşa edilen türbenin üst kısmına, türbenin dış kısmını oluşturan bölüme tekraren arz ediyorum. Çiniler bin üç yüz doksan altı ile bin üç yüz doksan sekiz yılları arasında ilk defa yapılmıştır. Yeşil Kubbe çinileri günümüze kadar pek çok kez yenilenmiştir. Yeşil Kubbe'nin çinilerinin yenilenme tarihlerine baktığımızda Osmanlılar döneminde bin altı yüz doksan sekiz, bin yedi yüz doksan sekiz, bin sekiz yüz on altı, bin sekiz yüz otuz beş ve bin dokuz yüz on iki yıllarını görmekteyiz. Cumhuriyet döneminde ise bin dokuz yüz kırk dört, kırk dokuz ve bin dokuz yüz altmış dört olmak üzere toplam yedi defa çiniler değiştirilmiştir. Yeşil Kubbe'de bin dokuz yüz elli beş yılında yapılan kısmi onarım ile bin dokuz yüz altmış beş yılında gerçekleştirilen büyük yenileme dönemlerinde şu anda kullanılan çiniler Kütahya Çini Fabrikası'na üretilmiştir. Türbenin çinileri o günlerden zamanımıza gelinceye kadar yıpranmış olup dışarıdan da çıplak gözle rahatlıkla görülebileceği gibi yer yer çini kaplamalarda kabarmalar ve dökülmeler başlamıştır.